Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Yıldızları kanalımın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Kanalımız yeni olduğu için bizlere destek olursanız, kanalımıza abone olursanız, yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız daha çok paylaşımlar ederim sizler için arkadaşlar. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden Emanet dizisinin başarılı oyuncuları izleyicilerimiz tarafından konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla her zaman tam not almayı başarmıştır. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.